Merhaba arkadaşlar. Eymen Efe waffle yapıyor bize.
Aa!
Bas. Bas annem. Bas. Bas aşkım bas. Aferin benim oğluma.
Efe yapamıyorsun ama.
Eymen Efe içine süt mü koyuyoruz anneciğim? Koy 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 koy. Aferin. Evet hadi. Bir daha karıştıralım.
Bu.
Onu mu koyalım?
Ama açar mısın?
Hı, dur. Dur annem. Hadi Çağatay abisi sen de hamur kabartmasını koy. Aferin.
Benimki yok.
Hadi unu da koyalım beraber.
Ben koyacağım.
Çağatay abiyle annem. İkiniz.
<laughs>
Aferin size.
Bir de şişe.
Yağ koyuyoruz. Yağımız da orada. Hayır teyzeciğim. Bak şu. Bak oradan teyzem.
Ben yapayım ben.
Heh. Bera annem dur.
Önce ben.
Annem dur. Dur annem.
Anacığım.
Yağın hepsini koyacaksınız, öyle olmaz ama.
Yok.
Teyzeciğim tabağı alın. Tabağı alın. Ha. <laughs> Ay siz yapamadınız ama öyle kaşık kaşık olmaz ki.
Böyle. Hadi direkt.
Evet öyle. Aferin.
Direkt dursaydın.
Hadi bir daha karıştıralım mikserle. Yavaş yavaş. Anneciğim kaşığı bırakıyoruz ama kaşıkla olmaz.
Tamam.
Beraber annem. Aferin size.
O çok güzel.
Evet çok güzel oldu. Oy. Çok lezzetli olacak. Çünkü siz yaptınız değil mi anneciğim? Efe. Aferin. Hamurumuzu da koyalım anneciğim. Koy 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 koy. Yavaş. Aferin benim oğluma. Bir daha. Anneciğim sen waffle mı yapıyorsun? He?
Ama çabuk içemeyeceğim.
Hepsini yiyecek mi? Ham yapacakmış. Hadi kapağını kapatalım mı? Ama sen dur, senin elin yanabilir anneciğim. Kapağını da kapatalım.
Hadi sen ben.
Çaça küstü mü bize?
Sen ben demiyorum.
Çağatay. Çağatay bir daha gelmeyiz bak.
Çağatay küstü çünkü ilk baş Çağatay koymak istedi. Teyzeciğim, hadi gel. Biz bir barışalım. Çağatay abimizle biz barıştık. Tekrar geldik.
Uyudum benim niye? Anne uyusun benim niye?
Hı? Senin yerin mi? Biz Çağatay abiyle barıştık. Hadi gel annem. Dur Çağatay abi. Gel gel. Efe sen de mi küsüyorsun anneciğim? Burası bizim küsme yerimiz oldu. Efe de küstü. Anneciğim. Efe. Efe sen ne yiyorsun annem orada? Hayır ağzını açma. Ayıp. Çilek mi yiyorsun? Sağlıklı şeyler yiyor benim oğlum. Küstün mü? Tamam. Çağatay sen de mi sağlıklı şeyler yiyorsun teyzem? Tamam. Waffle'ımız oluyor mu? Tamam. Bekleyelim.
Benimki de sürme.
Sen sürmeyecek misin? Sürün annem.
Tamam.
Dur teyze sana da şimdi yapacak. Biz waffle'ımızı süslemeye geçtik. Süsleyin annem.
Nasıl süsleyeceğiz? Ha. Anne Nutella var. Bir kaşık daha var. Ben onu süslemeyi
Efe güzelce süsle annem. Bak Çağatay abi çok güzel süslüyor. Yardım edeyim mi sana?
Evet.
Evet. Hadi gel yardım edeyim.
İyiyim karım ya.
Elin mi yandı?
İyiyim böyle.
Sıcak değil anne. <laughs> Hayır Efe. Efe olmaz öyle anneciğim.
Bunu yiyeceğim.
Bak olma.
Bunu yiyeceğim.
Tamam annem onu yiyeceğiz ama biraz bekle. Efe süsleyeceğiz. Efe olmaz anneciğim öyle.
Yiyemiyorum.
Efe benimki bitti ki yine.
Dur annem.
Bak.
Süslüyoruz.
Acıma.
Hayır, önce ben yapıyorum.
Acıma.
Hayır anneciğim o en son anneciğim, hayır öyle olmaz.
Acıma. Ne olmuyor? Dönmüyor.
Olur annem.
Ne yapıyor ki?
Biraz bekle.
Bak en alta.
Çikolatamızı da sürdük.
Aa, dökme dökme şu an. O zaman sen git. Evden koyma seni.
Hayır öyle konuşulmaz teyzeciğim.
Bak acı beş var. Suyum var.
<laughs> Acı biber varmış.
Sana bir tane sürerim, ağzın şaşar.
Ama siz yine kavga mı ediyorsunuz? Hı. Hadi anneciğim.
Allah.
Efe öyle yiyorsun anneciğim. Hadi bak muzla, hadi biraz da muz koyun üstüne.
Ben de
Hadi. Hı. Bak.
Efe güzel olur.
Heh, evet anneciğim öyle. Aferin size. Evet.
Ama
Efe. <laughs> Efe çikolata yiyor. Hayır. Muz koy anneciğim. Hı.
Evet.
Eyvallah.
Biraz daha muz koy annem sen. Evet.
Yok.
Bak Çağatay abininki çok güzel oluyor. Efe öyle yiyorsun <laughs> anneciğim.
Bir tanesini.
Açamayacağım.
Hayır, kivi yemeyeceğiz. İlk önce muzlarımızı koyalım. Hadi anneciğim. Koy koy koy. Koy annem muzunu. Bak Çağatay abi bitirdi bile.
Önce bitti demişler koçum.
Koçum diye Çağatay abi Efe'ye.
Ay.
Anne.
Aferin benim oğluma. Bir de buralara koy.
Game atıyor. Ay.
Derse kivi koyalım.
Yapamıyor.
Şimdi geldi. Çilek koyacağız. Hadi anneciğim çilekleri de koy. Anneciğim. Bak Çağatay abi süslemeye geçti. Efe. Efe öyle yiyorsun anneciğim. Hadi koy annem çileklerimizi de.
Olmayacağım sen gör.
Niye, yoruldun mu?
Hı.
Ama sen çok güzel waffle yaptın Çağatay abiyle. Değil mi?
Hı.
Hı? Efe çikolata yiyorsun öyle annem. Anneciğim çikolatayı öyle çok yeme. Tamam mı?
Dişlerimiz çürür.
Evet bak Çağatay abi ne dedi? Bir daha söyler misin Çağatay?
Dişlerimiz çürür.
Evet, dişleriniz çürür. Efe annesini dinleme.
Ben de bozuluyor.
Dişlerimizi fırçalıyoruz mu? Evet. Efe dişlerini fırçalıyor her gün.
Ay. Benim miymişiz?
Veririm annem, çilek yiyecekmiş. Hadi biraz da kivi koy annem. Hadi buraya ortaya kivi koyalım.
Bu ne yapıyor?
Muz oraya mı gelmiş? Hadi buraya kivi koyalım.
Açınca.
Hı?
Ben şunu diyeceğim.
Efe çileği çok seviyor.
Ben de seviyorum da yemiyorum.
Niye teyzem? Sen de yiyebilirsin.
Anne. Ay.
Hı. Hadi Efe, onlardan koy annem. Koy koy koy. Her tarafa koy. Çağatay abi sürüyor bak. Bakın. Hı.
Helal.
Aferin benim oğluma. Her tarafa koyacaksın annem. Bak şöyle al, al. Böyle her tarafa koy.
Ben sana yardım edeyim mi ben?
Hı, Çağatay abisi de yardım ediyor Efe'ye. Hadi sosumuzu sıkalım artık. Efe. Hadi annem tut. Tut elimden.
Ben yuvarlak çizmeyeceğim. Kare kare yapacağım.
Nasıl istiyorsan öyle yap teyzem.
Çekin ben yine alma.
Çağatay abisi de yapacakmış. Sen kendin yapmak istiyor musun? Aferin.
Ben yapacağım.
Sen de yap anne.
Ben küstüm. Ben küstüm.
Efe yine küstü. Yardım edeyim ben teyzem. Yapamadın çünkü. Hı. Tamam. Biz waffle'ımızı yaptık.
Ben küstüm.
Alkışlayalım mı? Aferin size.